İ, İ, inek, zil. Adında İ sesi bulunan varlıklar: İğne, incir, kirpi, silgi, inci, kiraz. İ sesi ile başlayan varlıklar: inek, iğne, incir, iki. İ, inek. Yazma yönlerine dikkat ederek İ harfini yazalım. İ harfi nasıl yazılır? İ harfi yukarıdan aşağıya doğru bir dikey hareket ve üstüne yine yukarıdan aşağıya doğru ikinci dikey noktasal bir şekil ile bu şekilde yazılır. İ diye okunur. İki sıra büyük İ harfi yazalım. Siz de videoya bakarak kendi defterinize büyük İ harfini yazabilirsiniz. Bu şekilde. Büyük İ harfi bu şekilde yazılır. İ, incir. Yazma yönlerine dikkat ederek küçük İ harfini yazalım. Küçük İ harfi de yine büyük İ harfi gibi yukarıdan aşağıya doğru bir dikey, üstüne yine noktasal bir nokta konularak bu şekilde yazılır. İ diye okunur. Küçük İ harfleri yazalım. Defterimize videodaki şekle bakarak siz de aynısını defterinize yazın. Küçük İ harfi de bu şekilde yazılır. İ diye okunur. İ harfinin yazımı çok kolaydır. Okuyalım, yazalım. İl, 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 il. Kılavuz çizgili defterimize il hecesini bu şekilde yazıyoruz. İl, il. İk, ik, ik. Önce ağzımızdan i sesi çıkıyor. Sonra da k harfi. İk diye okunuyor. İk hecesi de bu şekilde yazılır. İk. L, I, L, I, li. Önce ağzımızdan L sesi çıkıyor. L, I. Sonra da I sesi. L, I, li. Hızlıca li diye okunuyor. Şimdi de önce k sesini söyleyelim. K, I, k, I, ki. Yani kolayca önce k, sonra da i, k, i. Kolayca k, k, i demek zor. Öyleyse biz k, ki diye okuyoruz.
Ki hecesi de bu şekilde. Ki. Ali ismi nasıl yazılır? Ali, A, Li diye yazılır, okunur. Ali, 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 Ali. Bu şekilde aynısını biz de defterimize yazalım. Ali. Ali. Önce ağzımızdan A sesi çıkıyor. Ali özel isim olduğu için A büyük yazılır. Ali. Li, la, lila. Lila. Li, la, lila. İ, ki, iki, iki. İ, ki, iki. Ke, ki, keki, keki. Ke, ki, keki. Şimdi de bu cümleleri okuyalım ve defterimize yazalım. Ali kek al. İki kek al. Lila kek al. Ali keki al. Şu şekilde hemen yazıyoruz. Siz de videoya bakarak defterinize ister kılavuz deftere ister çizgili deftere yazabilirsiniz. Ali kek al. Benim yazdığım kılavuz çizgili defter. İki kek al. İki kek al. Lila kek al. Li, la, lila kek al. Ali keki al. Ali ke, ki al. 50, 50, 50. 50, 50. 50 aynı zamanda bir sayıdır. 5 tane 10 bir araya geldiğinde 50 eder. 50. 50. 50. 50 sayımız da budur. 50. Bir tane daha yazalım. 50. 50. Kekik, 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 kekik. Bir tane de buraya kekik yazalım. K, Kik. Kekik. İşte bu da kekik otu. Bu da Ali. Ali kekik ek. Yazalım Ali kekik ek cümlemizi. Ali, Ali, ke, kik, ek. Ali kekik ek. Bu da 3 heceli bir kelime. İkili. 1, 2, 3 tane hece. İkili. İkili, ikili. İkili. Buraya bir tane ikili yazalım. İ, ki, li. İkili. A, I, L. A, ile. A, ile. A, I, L. A, ile. Ekili, ekili. E, ki, li. Ekili. Okuyalım, yazalım. İlke, ilke. Keki, keki. Ke, ki, keki. Ekli, ek, li, ekli. İyilik, i, lik. Kekik, ke, kik. Kekik. Siz de defterinize yazmayı ihmal etmeyin. Kekik, keklik, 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 kek, lik. Lekeli, lekeli. Le, ke, li, lekeli. İlikle, i, lik, le. Ekili, e, ki, li. İkili, İkili. Kaleli, ka, le, li. Kaleli. Kekikli, kekikli. Kekikli yemekler lezzetli olur. Kekikli. Cümleleri okuyalım, yazalım. Ali iki kek al. A, li, Ali, iki kek al. Ali ile Lale el ele. A, li, ile Lale. La, le, el, ele.
İlke iki lale ek. Ali lila lale ek. İlke iki lale ek. Ali lila lale ek. A li li la lila la le ek. İlke ile Ali A ile. İlke ile Ali Ali A ile A I L. Ali iki lale al. A Li Ali İ ki iki lale la le lale al. İ sesinin harf olarak ve cümleler içerisinde, kelimeler içerisindeki yazılışı, okunuşu ile ilgili dersimiz şimdilik bu kadar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.